Sevgili Nesine TV izleyenleri, EuroLeague Özel'e hepiniz hoş geldiniz. Artık sezonun, yani sezon demeyelim, yılın son yayını olan bu yayında her zamanki gibi İbrahim Kutluay ve Ümit Avcı ile birlikteyiz. 2023'ün son yayını. Güzel geçsin.
İnşallah güzel bir hafta olsun.
İnşallah. Çünkü güzel kapatıyoruz EuroLeague'de ilk yarıyı. Nasılsınız? Bir İspanya'ya gittiniz geldiniz.
İyiyiz. Güzel geçti İspanya. Barcelona hem Milliyet 70. Yıl ödül, yılın sporcusu ödülleriyle ilgili aday belirlemesi yaptık. Bir de Camp Nou'yu gezdik. Yeni halini. O da çok güzel oluyor. Yani sonuçta bir Türk firmasının orada böyle bir büyük bir kulübün stadını yapıyor olması çok güzeldi. Kısa ama güzel bir seyahatti.
Kısa ve öz bir seyahatti. Güzel görüntüler vardı, fotoğraflar vardı. Keyif almanız güzel. Şimdi de Anadolu Efes, Fenerbahçe. İki tane hani en önemli Türk takımı, geçmişte kupa kaldıran, hatta totalde 3 kupası olan Türk takımı karşı karşıya geliyor. Ben EuroLeague derbisi demeyi tercih ediyorum çünkü o kadar önemli buluyorum bu derbiyi. Anadolu Efes geçtiğimiz hafta 2 mağlubiyet, Fenerbahçe Beko 2 galibiyet aldı. Fenerbahçe Beko'nun koç değişikliğinden sonraki gidişatı parlak gözüküyor ama tabii ki önümüzdeki dönem neler olur, neler biter belli olmaz. Anadolu Efes'te özellikle Bayern Münih maçında yaptığı 18 top kaybı ve üçlük yüzdesinden sonra Baskonya maçına toparladı gibi oldu 3 çeyreğe kadar. Fakat 4. çeyrekte maalesef ipler koptu ve Baskonya maçı kazanmayı bildi. Neler söylersiniz? Tabii ki fix, yani sonuçlar da ekrana yansıyor.
Şimdi tabii yani sezona kötü başlayan fakat daha sonra toparlamaya çalışan bir Efes var.
Hı hı.
Fenerbahçe'de koç değişikliğiyle beraber parçalar biraz daha yerine oturup daha enerjik bir takım haline geldi. Zaten maçlara baktığımızda Itoudis'le beraber iyi başlayıp kaybettiği birçok maç var. Bu iki maçta da Fenerbahçe Beko çok iyi başlamamasına rağmen oyunun devamında o enerjiyi ve kararlılığı sahaya koyunca yani kolay gibi gözüken ama hiç de kolay olmayan iki tane maçı kazandı. Žalgiris kendi sahanda oynasan, dışarıda oynasan kolay bir rakip değil. Keza Alba Berlin'de kendi evinde hiç kolay bir rakip değil ama Fenerbahçe bu iki maçı kayıpsız geçerek ilerisi için büyük bir adım attı bence. Şimdi Anadolu Efes'te de istikrar problemi devam ediyor. Evet, bazı oyuncular geliyor, işte destek oluyor diğer oyunculara ama yani Larkin'in üzerine çok yük binmesi, skor anlamında onu destekleyememesi Anadolu Efes'in yaptığı top kayıpları, oyun içinde de bir istikrarsızlık söz konusu. Ya ben bu maçta Fenerbahçe'yi daha avantajlı taraf olarak görüyorum. Hem özgüven açısından, hem kadro derinliği açısından, hem de daha şu anda motive bir takım olmasından dolayı Fenerbahçe Beko'yu biraz daha şanslı görüyorum.
Avantajlı görüyoruz.
Evet.
Yani Fenerbahçe Beko'nun gerçekten iyi bir seviyeye çıktığını söyleyelim. 6 tane deplasman kaybettikten sonra Alba Berlin deplasmanını da olsa, yani evet biz bu deplasmanı zaten kazanmayı bekliyorduk ama önemli, yani o şeyin kırılması da önemli. Ama mesela Fenerbahçe'de Jasikevicius'un yaptığı güzel bir şey. Yeni koçlar geldiğinde hep böyle <clears throat> dışarıda kalmış bir ismi işin içine sokmaya çalışır ki burada Tyler Dorsey. Giderek yükselen bir grafiği, takımda kendisine bir rol biçmesi, o rolü üstlenmesi. <clears throat> Bunların hepsi güzel şeyler Fenerbahçe Beko için. Ama bir yandan da bakıyorum hala işte Baskonya maçı, içerideki maçımız. Şimdi topu şeyle getirmek, Guduric'le getirmek.
Hı hı.
Maçın sonunda hala o sıkıntıyı yaşıyoruz biz ve neredeyse maç elimizden kaçıyordu.
Evet.
Yani Guduric'in bu pozisyonda topu getirirken yaptığı hatalar veya tercih hataları, yani top kaybı demiyorum ama tercih hataları gerçekten canımızı sıkıyor, canımızı yakıyor. Baskonya dedim, pardon, Zalgiris maçı, özür dilerim. Bu maçta da o tehlikeyi yaşadık. Belki işte Şaras'ın bir guard transfer isteğini biliyoruz. Bunu biraz daha acil belki de yapmak gerekecek. Çünkü <clears throat> o rolü verebileceği bir isme ihtiyaç var. Efes'e geçtiğimizde Efes'in mesela şimdi Baskonya maçı Howard coştu. Howard'ı biz maçın başına nasıl savunduk? Erten'le savunduk.
Evet.
Howard son periyotta inanılmaz çılgınca şut atarken biz niye Erten'i hiç düşünmüyoruz? Yani burada işte Efes'in maalesef <clears throat> çok affedersiniz, maalesef sakatlıktan dönen isimlerle birlikte yeni bir düzen kurması gerekiyor.
Yok yok, önemli.
Bu da kolay değil. Yani siz az oyuncuyla oynamaya alışan bir takım sakatlıklar nedeniyle bazı isimlere bazı rolleri veriyorsunuz. Şimdi yeni gelenler var, onlara bir şekilde takıma tekrar sokmak zorundasınız. Ama belli rolü üstlenmiş oyuncular da var. Dolayısıyla Erdem Can'ın yine işi kolay değil. Yani birkaç haftalık süreç Efes için Yine hazırlık gibi geçecek. Maalesef sezon başından bu yana tam kadro hiç olamadı. Dolayısıyla koçun işi zor, yani bunu söyleyelim. Ama formda isimleri de Itoudis'i bu nedenle çok eleştiriyorduk. Yani o maçın içinde bir oyuncuyu bulmuşken de onda ısrar etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kaptana katılıyorum. Fenerbahçe Beko'nun geldiği durum daha iyi gözüküyor. Evet, Anadolu Efes kısa bir süre önce ligde Fenerbahçe Beko'yu yendi ama ligdeki o yabancı kısıtlaması, Fenerbahçe'nin o gün yerlilerden hiç katkı alamaması, Efes'te ekstradan Ertem ve Ercan Osmani'nin çok ekstra katkısı sonucu belirlemişti. Ben bu maçta de Fenerbahçe Beko'nun bir adım önde olduğunu düşünüyorum EuroLeague'deki Türk derbisinde.
Evet. Ben de aynı şekilde sizlere katılıyorum ve güzel bir derbiyle gerçekten 2023'ü kapatıyoruz. Bizler adına da önemli. Tabii ki gönlümüz iki <laughs> takımdan da yana ama bu maç için güçlü olan taraf kazanacak diyoruz ve Fenerbahçe Beko dedik herhalde. Görünüşe göre yani şu andaki resmi.
Yani şu şey diyelim, sporda son dönemde yaşadığımız çirkin görüntülerden sonra güzel bir derbi olsun. Yani basketbolun farkını en azından gösterelim.
Evet. Hı hı.
İnşallah tatlı, güzel, iyi oynayanın kazandığı ama keyifli bir derbi izleyelim.
Evet.
Hele hafta sonu yani futbol adına futbol olmayan bir <laughs> mücadele izledik.
Derbi izledikten sonra
Yani 45 dakika devrede 42 tane faul yapılan, kimsenin yerden kalkmadığı, kaleye bir tane şut çekilmeyen derbi yani.
Hı hı. Faul yapılan.
Milyarlarca dolar para harcanıyor futbola. Görüntü bu.
Evet.
Yani yazık. Yani izlemesi o kadar zevksiz ki. Ya sonuçta bu görsel güzellik ya. Yani tamam kazanmak, kaybetmek önemli de izlerken de bir keyif almak istiyorsun yani.
Tabii ki. Hatta Türkiye yani o esnada işte pazar akşamı oynandı bu derbi karşılaşma. Yani durup herkes onu izliyor. Yani ben de açıyorum. Yani kadın erkek dinlemeden herkes derbiyi izliyor.
Sıkıldım ben ya. Ben kapattım maçı.
çok çok sıkıcıydı gerçekten.
Hı hı.
O zaman derbi keyfi için basketbolu bekleyelim.
Evet. Bir de sonrasında böyle işte bir şeyler oldu birilerine, oyunculara falan.
Oralara girersek o yani oradan çıkılmaz çünkü futbolda kimin ne yaptığı belli değil.
<laughs> Tamam, peki.
Yani herkes bir tribüne oynama sevdasında. Maç da öyle yani iki hafta önce hakeme yumruk atılıyor.
Evet doğru.
Yani Türk futbolunun acınacak hali hala maç başlıyor. Daha ikinci pozisyonda herkes hakemin üstüne gidiyor. Yani olacak iş değil ya.
Evet. Evet. O zaman futbol izleyenlerini de basketbola davet edelim biz. <laughs> Basketbola tanıştıralım. Hiç tanışmamış veya ısınmamış insanları, izleyenleri. Ve çok güzel bir maç var EuroLeague'de. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko diyoruz ve Perşembenin başka bir maçı olan Partizan, ki çok iyi maç, Virtus Bologna. Maç tabii ki Sırbistan'da olacak. Valencia'yı yendi Partizan, Real Madrid'e kaybetti. Virtus Bologna'da Olympiakos'u yendi. 2 sayıyla ama o da 69-67 idi. Valencia'yı da kaybetti.
Yani haftanın güzel maçlarından bir tanesi.
Evet, çok iyi maç.
İki takım da formda, iki takım da iyi basketbol oynuyor. Bologna içeride dışarıda fark etmiyor. Onlar tempolu oynamaya çalışan,
Veteranlar eşliğinde, önderliğinde diyelim hatta.
evet, tecrübeli bir takım.
Tecrübeli bir takım.
Ama Partizan herhalde enerjisiyle biraz bir adım, yani bir tık önde gibi görüyorum.
Evet, ve yeni transferiyle.
Jalen Smith gerçekten önemli bir transfer oldu. Yani o takıma hani eksiği giderecek bir hamle diye düşünüyorum. 5 maçlık bir galibiyet serisi olmuştu. Tabii ki Real Madrid karşısında bunu devam ettirmeleri çok zordu. Ettiremediler ama ben de Partizan'ın önde olduğunu düşünüyorum. Evet, Bologna da ligin flash takımı ama onlar da son maçı kaybetti. Onlar kazanırken hücumda çok iyi tempo bulmak zorundalar. Yoksa işleri kolay olmuyor. Bu maçta ama Partizan'ın iç saha avantajı, o tempo Partizan tarafında olur diye düşünüyorum.
Peki, Partizan diyoruz.
Bir takımı sezon boyunca motive etmek başka bir seviye. Her maç milyonları peşinden sürükleyip taraftarın sevgilisi olmak başka bir seviye. Son saniyede imkansızı başarmak
Başka bir seviye.
Oo beyler, bu hangi seviye?
Başka bir seviye.
Hazır mıyız Erman?
Aynı anda tüm liglerin nabzını tutarak bu heyecanı tek bir platformda yaşamak. İşte o bambaşka bir seviye. Nesine.com başka bir seviye.
Diğer maça geçelim. Žalgiris Kaunas, Maccabi Tel Aviv. Žalgiris'in iki mağlubiyeti var. Biri Fenerbahçe Beko, diğeri de Barcelona. Maccabi Tel Aviv'de Baskonya'yı yendi, Kızılyıldız'a yenildi. Maç şeyde olacak değil mi?
Zalgir Arena.
Evet, Zalgiris Arena'da, Litvanya'da olacak.
Litvanya'da aynen.
Zalgir istiyorum ben.
Ben de.
Yani Žalgiris 5 maçı kaybetti. Ama hepsinde fark böyle yakın. 5 sayının üzerinde fark bir tek maçlarında var galiba. Baskonya'ydı sanırım. 8 sayıyla biten bir maç. Onun dışında hep yakın. Evet, yine iç sahada oynamanın avantajını kullanacaklar ama Maccabi de ligin en çok atan, en çok yiyen takımlarından bir tanesi. Onlar hep tempo. Ben yüksek skor diyorum.
Yüksek skor. Peki, Žalgiris demiyorsun.
Yani riskli bence.
<laughs> Peki.
Diğer karşılaşma şimdi Real Madrid Sırbistan deplasmanı 2 galibiyetten sonra Lyon'a gidiyor. Lyon deplasmanına Asvel'le karşı karşıya geliyor. Asvel bildiğimiz Asvel. Ama Milano karşısında ben bu kadar düşük skorla kaybedeceğini düşünmezdim. Ben Milano'nun bu kadar <laughs> iyi atacağını düşünmezdim diyelim. Milano ve Olympiakos'a yenildi. Şimdi kendi evinde Real Madrid'i ağırlıyor.
Normal tabii Real Madrid çok rahat kazanır diye düşünüyorum. Ama böyle maçlar hani Asvel'in kaybedecek bir şey yok. Real Madrid'e nasıl kazanırız diye gidiyor. Yani çok ama sürpriz açık bir maç gibi görmüyorum.
Yani geçen haftaki Alba Berlin Barcelona olmaz diyor. <laughs>
Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Yani Pozzecco geldi, biraz Asvel böyle değişti gibi dedik ama senin başta söylediğin bildiğimiz Asvel'e döndü.
Hı hı.
Yani Real Madrid karşısında çok zor.
Evet. Yüksek skor mu diyorsun? Yoksa kaptanım.
Real Madrid'in yüksek skorunu oynayabiliriz ama ben de Real Madrid farklı kazanır tercihindeyim.
Peki. Yunanistan'a gidelim. Panathinaikos Kızılyıldız. Panathinaikos çift maç haftasını güzel, çok iyi.
Çok iyi geçti.
Yani önce Monaco, hele ki Monaco maçı bence muhteşem bir finaldi.
Yani
Nasıl değerlendiriyorsunuz onu sormak istiyorum. Monaco'ya geçeceğim ama o maçı
yani tabii ki şimdi Panathinaikos için çok sevindim ama <laughs> o kaçan faul ya atılan faul şekli de yani olacak iş değil.
yok, olacak iş değil.
Yani olacak iş bir yani yani bu seviyedeki bir oyuncunun o şekilde faul atması falan yani ben bu oyuncuları anlamıyorum zaten
Evet.
Yani 3 saniye kala olan o faul atışı Ergin Ataman şansı.
yani.
Son top Ergin Ataman ustalığı diyorum.
Evet. Bir Vasilije Micic'in Final Four'una gittik değil mi o son topla?
Yani son topta muazzam bir oyun hazırladı. Yani Vasilije Micic orada hani biraz kendi başına oynadı. Burada gerçekten hani çok güzel bir set çizilmişti ve şutu buldular.
Tabii. Güzel bir set.
Orada da Grigonis atınca muazzam bir son oldu.
Evet. Evet ama yani o serbest atışın altını çizmek istiyorum kaptanın dediği. Yani
Okobo feci bir şey.
Yani o maç
<laughs>
o soru işaretleri dolu bir serbest atıştı bence. Ve şimdi Panathinaikos evinde Kızılyıldız'ı ağırlıyor. İki galibiyet. Önce Monaco, sonrasında Olimpia Milano ve Kızılyıldız da Maccabi'yi yeniyor. Real Madrid'e yeniliyor. Şimdi Yunanistan'a gidiyor.
<laughs> Panathinaikos kazanır ya.
Bence de.
Şimdi o tribün desteğini de aldılar. Maçta full oynanacak. Bırakmaz.
Acayip bir ortam oluyor harbiden. Yani Ergin Hoca'yı ben onun için kutluyorum. Yani sezon başına dediği şeyi yaptı. Tribünler tekrar dolacak dedi. Panathinaikos şu anda taraftar tamamen gelmiş durumda. İşte sosyal medyada yazılanları, o görüntülere bakıyoruz. Herkes acayip bir havaya girmiş durumda. Bu havada coşarlar yine.
Evet. Peki Milano Baskonya. Bu maç da bence güzel bir maç olabilir. Yani Baskonya'yı ben...
Güzel olabilir evet. Güzel maç.
Evet, güzel maç.
Yani Milano olunca ben hep böyle bir duruyorum artık ya.
<laughs> Acaba diyorsun. Onlar da kendi evlerinde Baskonya'yı ağırlayacaklar. Öncesinde Asvel'i yendiler, sonra Panathinaikos'a yenildiler. Baskonya'da Maccabi'ye yenilip Anadolu Efes'i yendi ve şimdi İtalya'ya gidiyor.
Yani kolay maç değil ama herhalde Baskonya'ya yakın, yani en azından hani handikaplı
Ben
Handikaplı
Baskonya olabilir.
Hı hı, ben.
aynı fikirdeyim. Yani Baskonya kaybetse bile farklı kaybetmez diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kazanma olasılığı da var ama dediğimiz gibi Milano'nun da ne oynayacağını hiç kimse bilmiyor.
Evet. O günün moduna bağlı yani.
Yani hücumda ritmini bulması lazım.
<laughs> Öyle diyelim. Hı hı.
Mesela hafta sonu yine farklı kazandılar. Yani rahat bir galibiyet aldılar.
Cremona mı o da yani?
Yani belli olmuyor ki hani kime üstünlük kuracakları, kime ezilecekleri hiç belli olmayan bir takım. Ama Baskonya işin içinde kalacaktır bu maçta.
Peki. Perşembenin son maçı, Perşembe o kadar ya. Perşembe 7 maç var bu arada. Yani Cuma'ya demişler ki 2 maçı Cuma'ya atalım. <laughs> Perşembe 7 maç. Bayern Münih, Valencia.
Bu yerel ligleri hafta sonuna denk getirmeme çabası biraz da.
Tabii yani. Yılbaşı.
Yılbaşı olduğu için.
Ama yılbaşından sonra da çift maç haftası 2 tane üst üste.
Evet.
Bayern Münih, Valencia. Bayern Münih Anadolu Efes'i yendi. Sonrasında Monaco'ya yenildi. Valencia'da Partizan'a yenilip Virtus Bologna'yı yendi.
Bu hafta hep böyle ara takımların, yani birbirine denk takımların maçları var. Hani
Fikstürde hep yakınlar karşı karşıya geliyor.
Valencia, Bayern Münih, Valencia. Yani Bayern bir şey
Efes maçında. <laughs>
toparladı gibi ama Valencia çok ters bir takım.
Evet. Yani Virtus Bologna'yı yendi mesela.
Evet.
Ne diyoruz?
Ben bir diyorum. Bayern diyorum.
Bayern.
Ben de Bayern diyorum.
Yani Valencia evet iç sahada çok daha etkili ama Bayern de iyi bir çıkış yakaladı ki artık hani devrenin sonu geldi. Burada bir şey yapmaları lazım.
Doğru.
Gerçekten Laso ile birlikte bir şeyleri değişikliklerini göstermeleri için bu maçı kazanırlar bence.
Alba Berlin Olympiakos'la Cuma'nın maçı açıldı. <laughs> İki maç var. Alba Berlin Olympiakos. Şimdi Alba Berlin dedik. Geçen hafta böyle bir sarkastik bir gülüş attık ortaya. Fakat Alba Berlin Barcelona'yı yendi 74-70'lik skorla. Sonra Fenerbahçe Beko'ya yenildi. Diğer taraftan da Olympiakos Virtus'a yenildi. Asvel'i yendi.
Ya ben burada Alba Berlin'in geçen hafta evet Barcelona'ya galibiyeti çok sürpriz bir galibiyet. Hiç beklemediğim bir galibiyetti. Ama Barcelona karşısında hani Barcelona'nın bir şekilde savunabildiler, işte temposunu düşürebildiler. Sonra Fenerbahçe Beko karşısında da gerçek Alba Berlin'i gördük. Olympiakos'un gücü çok daha farklı. Her ne kadar bu sene iyi bir Olympiakos izlemiyor olsak da bence Olympiakos rahat kazanır orada.
Evet.
Bir de seyirci desteği de Olympiakos'tan yana olacak yine. Her zamanki gibi.
Alba Berlin deplasmanı.
Tabii.
E tabii canım, yani Türk ve Yunan takımları gittiği zaman oraya full oluyor zaten.
Türkler ve Yunanlar aynı.
Ama yine de yani kolay olmaz. Alba sonuna kadar zorlar.
Bence de. Ben sanki Alba'ya daha yakınım.
Ben Olympiakos diyorum bakalım.
Ama geçtiğimiz haftaki maçta beni yanıltmasın Barcelona galibiyeti. Ve Cuma'nın değil aslında, Cuma iki maç olduğu için ama haftanın yine en iyi üçüncü maçı diyeceğim maç Monaco Barcelona maçı.
Harbiden bu hafta zor maçlar var ya.
Evet.
Yani Monaco, evet, Monaco da geçen seneki Monaco değil aslında.
Şimdi Barcelona Zalgiris yendi zaten az önce de bahsettik. Alba'yı
Biraz daha böyle geçen seneki Monaco oyun içinde daha istikrarlı oynayan bir Monaco'ydu. Bu sene çok iniş çıkışlar yaşıyorlar. Barcelona'da bu dönem kötü bir dönemden geçiyor. Herhalde Monaco gibi gözüküyor bana.
Ben de Monaco diyorum.
Ben de aynı fikirdeyim ya. Yani Monaco daha iyi gibi gözüküyor şu dönemde.
Evet. Evet. Ve maçlarımız bitti. 2023'ün son haftasının takvimi ve 17. hafta bitiyor, yani yarılamış oluyoruz.
Evet.
Sonrasında 2 hafta çift maç haftası, yani 2 haftada dörder dörder maçlar olacak temsilcilerimiz adına.
Sıkıştırılmış şey program.
Neden öyle olmuş? <laughs> Herhalde Barcelona ofis demiş ki bir oraya sıkıştı.
Bilmiyorum.
Yok şöyle şaka bir yana 8 Şubat'tan 29 Şubat'a kadar maç yok. Ya da 9 Şubat'tan 29 Şubat'a kadar.
Kupa maçları var değil mi?
Evet. Hı. O yüzden öyle bir çift maç haftası, iki çift maç haftası üst üste geliyor. Evet yani EuroLeague'de puan durumu bu şekilde. Fenerbahçe Beko 7'de ama tabii yani zaten 4'ten evet 11'e kadar.
7 takım. 7 takım aynı galibiyet sayısına sahip.
Evet.
Yani çok güzel bir sezon geçiyor. Geçen sezonun da üzerine çıktı hatta. Yani geçen sezonda işte 4'lü 5'li puanları görüyorduk ama bu sene 7 takım şu anda ilk yarı biterken aynı yerde. Umarız.
Ama bu sene denklem biraz farklı. Play-in olduğu için
Evet.
Evet, doğru.
onlar biraz daha farklı.
Anadolu Efes'te biraz daha yukarıda görürsek seviniriz ama Fenerbahçe'nin çıkışı bence devam edecek.
Evet, bence de. O artı artı gidecek. Dedik ve ağzınıza sağlık.
Senin de.
İzleyenlere yeni yıl mesajı vermek ister misiniz? Neler beklersiniz? Ben açıkçası sağlık ve barış, huzur. Zaten bunlar oldukça mutluluk geliyor.
Zaten hepimizin temennisi o zaten.
Evet.
Yani sağlıklı, huzurlu, barış dolu bir yıl geçmesini diliyoruz.
Hı hı.
Ülkemiz adına, kendimiz adına. İnşallah her şey herkesin gönlüne göre olsun.
Evet, bugün biraz hani enerjimiz düşüktü. İzleyenler de fark etmiştir tabii ki yani işte ülkemizde maalesef yaşananlar, işte yine 12 vatan evladının şehit olması, günlerde moralimiz bu konuda gerçekten bozuk. Yeni yıldan ne bekleyelim? Sağlıklı, huzurlu, şehit haberlerinin gelmediği, sadece ülkemizde değil dünyada da barışın hüküm sürdüğü bir yıl dileyelim.
Evet. Ağzınıza sağlık. O zaman bu espri yapmayacağım. Seneye görüşürüz. <laughs> Haftaya görüşmek dileğiyle diyoruz sevgili Nesine TV izleyenleri. Haftaya tekrardan EuroLeague Özel'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.